Dün sabah nasıl uyandık? Bir grup sanatçı gözaltına alındı. Kim var? Demet Evgar var, İrem Derici var, var var var. Hadise var. Uyuşturucu operasyonu yapıyorlar. Yapın. Zaten yapın diyoruz da biz. Sabah aldıkları sanatçıların kan örneklerini alıp bir operasyon gibi Türkiye'ye verip evlerinden toplayıp akşam serbest bırakıyorlar. Yahu bir telefon açsaydınız, bu sanatçıları davet etseydiniz kan örneklerini vermez miydi? Peki Mersin'den sesleniyorum Erdoğan'a. Uyuşturucuyla mücadele edeceksen son on yılda Mersin limanında tonlarca uyuşturucu madde yakalandı. Sen bunlarla ilgili tek bir baronu yakalayabildin mi? Operasyon yapabildin mi? Benim memleketim Mersin'i bu hale getiren baronlar kimler? Herhalde İrem Derici değil. Herhalde Hadise değil. Ama asıl hadise ne biliyor musunuz? Sanatçıya bu algıyı yapıp da baronları yakalayamayan bu iktidarın algısıdır. Şimdi sanatçılara kan testi yap. Ama partinde bu baronlarla resim veren siyasetçi ve bakanlarına da bir kan testi yap bakayım. Uyuşturucu baronlarının avukatlığını yapan, bugün dünyada olmayan parti kurucularının da yap bakalım. Bataklığı kurutmadan bu işi çözemezsin Erdoğan. En son yargılaman gereken insanları toplumun önüne atıyorsun. Getir bakalım bu baronları. Mersin limanını bu hale getirenleri, konteyner konteyner uyuşturucu maddeyi bu ülkeye sokanları neden bulamıyorsun? Kim koruyor onları? Asıl hadise sabah hadiseyi almak değil. Asıl hadise o baronları yakalayıp cezaevine atmak.